Süleyman Ortaokulu 2015 yılında TÜBİTAK Bilim Fuarı Şenliği adı altında öğretmen evinde bir şenlik düzenlemiştir. Yaklaşık 50 tane projenin oluşturduğu bu şenlikte Türkçe, matematik, fen, sosyal, din kültürü ve diğer tüm derslerden katılım olmuştur. 100 öğrencimizin katılımıyla gerçekleşen bu projede öğrencilerimiz yeniyi, daha farklı ve daha güzeli bulmak için uğraşmışlardır. Son derece fazla emek sarf ettikleri proje kapsamında öğrencilerimiz güzel tecrübeler edindiklerini düşünüyoruz. Bize söyledikleri ifadeler gayet hoş. Bundan sonrası için inşallah Kanuni Sultan Süleyman Ortaokulu çok daha güzel etkinliklerde bulunacaktır. Ben Kanuni Sultan Süleyman Ortaokulu fen öğretmeniyim. Diğer öğretmen arkadaşlarımız, okul idaremiz, müdürümüz ve müdür yardımcımızın desteğiyle bunu gerçekleştirdik. İnşallah bundan sonra daha iyilerini yapacağız. Sağ olasın.
Projemizin adı Türkçe Takvimi. Türkçe Takviminin amacı Türkçemizin güzelliklerine günlük hayatımızda daha fazla yer vermemiz. Türkçe takviminde şöyle bir atasözü, bir deyim, bir şair ve bir yazardan oluşmakta. Takvimimizin şurada göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi altında özdeyişi vardır. Altında da gördüğünüz gibi şurada da günün anlam ve önemini bahsettik. Şurada arkasında ise şairlerden, yazarlardan veya o günün anlamına göre makaleler veya denemeler, şiirler vesaire şeyler var. Mesela 19 Mayıs'ta. 19 Mayıs'ta mesela Atatürk'ün gençliğe hitabesini geçtik. Şöyle bizim sonra gördüğünüz gibi şurada da Türkçe takvimimizin arka şeyinde de ise şurada Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçe ile alakalı fermanı var. Türkçe takvimimiz bu kadar. Önemli.
Mersin'e geliyoruz. Çamardı'ya geliyoruz. Aynen, ben de öyle Ahmet tamam Ahmet. Ne güzel.
Ve Orhun yazıtlarını tanıtıyoruz. Orhun yazıtlarında 38 harf vardır. 38 harf vardır. 4 ünlü, 34'ü ünlü olmak üzere 38 tanedir. İkili harflerimiz ve sözcük ayırma damgası da bulunmaktadır. Bu kadar. <laughs>
İlk önce bunu biz alkolle denedik ama olmadı yani istediğimiz sonuca ulaşamadık. Ondan sonra suyla denedik. Suyla denediğimizde çok güzel bir sonuca ulaştık ama alkolle denediğimizde çözülmedi bile yani böyle kaldı. O yüzden de suyla denedik. Yani yaptığımız şeyleri zaten 7. Bir örnek nerede? Yaptığımız şeyler yani çok iyi yapışıyordu. Bunun için de yani suyu kullandık. Yani su da iyi sonuç elde ettik.
Şu mu örneğin?
Kanuni Sultan Süleyman Ortaokulu'nun TÜBİTAK'ın da desteklediği bilim fuarımızda sosyal bilgiler öğretmenlerimizin hazırladığı değişik konular var. 6. sınıflarımızdaki Orhun abideleri konusuyla ilgili Orhun yazıtlarındaki alfabemiz ve günümüzdeki alfabe ile ilgili bir çalışmamız burada. Bu 6. sınıflarımızın hazırladığı bir proje. Aynı şekilde Aytaç Hocam'ın önderliğinde hazırlanan 3 tane Orhun abidemizin örnekleri ve yazıları ile bu da yine 6. sınıf konularımız arasında. Bu da Çanakkale Şehitleri Abidesi ile ilgili öğrencilerimizin hazırladığı şehitliklerimiz ve abide ile ilgili projemiz. Bu da 5. sınıf öğrencilerimizle ders kitabımızda 3. ünitemizde yer alan yeryüzü şekilleri, çevremizdeki yeryüzü şekilleri ile ilgili kabartma haritamız. Yine 6. sınıf konularımız arasında tarihteki 16 Türk Devleti, Büyük Hun İmparatorluğu'ndan başlayarak Osmanlı Devleti'nin bayrakları ve bu okulumuzda sergimizden sonra okulumuzda asılarak öğrencilerimizin sürekli yararlanacağı görsel bir materyal. Devletlerle ilgili bilgilerin de özet olarak verildiği panolar. Bu da diğer Türk devletlerinin bayrakları. Bu da 7. sınıf konumuz olan Osmanlı Devleti'nin Divanı Hümayun Teşkilatı'nın üyeleri, büyük portreler ders materyali olarak kullanılacak. Aynı zamanda okulumuzda yine devamlı kalmak üzere çerçevelenmiş bilgilerimiz bulunmakta. Bu da 8. sınıf öğrencilerimizin Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi ile ilgili hazırlamış oldukları panomuz. Bu da okulumuzda sürekli kalıcı olarak ilkeler, temel ilkelerin yanı sıra bütünleyici ilkeler ve anahtar kelimeler ve o ilkelerle ilgili inkılapları içeren panomuz. 6 ilke ve inkılaplar. Öğrencilerimize özet olarak bu çalışmayla verilen bilgiler sayesinde TEOG'da 7 tane bu panodan çıkan sorumuz var. Bu pano özet bir çalışma olduğu için bu panoyla çalışan öğrencilerimiz 7 soruya da cevap verebildi. Sosyal bilgiler projelerimiz bu kadar. Teşekkür ederiz.
Şimdi bizim amacımız Türklere tarihi hatırlatmak, Türk çocuklarına atalarının neler yaptığını öğretmek, Türklerin de milli bir alfabesi olduğunu göstermektir. Milli harflerimizi yazıp okuyabileceğimizi göstermek, dünya tarihinin ortak değerlerinin olduğunu göstermek, Türklere dünya medeniyetine bir şey vermiştir diyenlere, düşünenlere bir cevap vermek istiyoruz. Amacımız bu. Hem orası benim yerim.